Herkese merhaba arkadaşlar. Karlı bir günden sizlere merhaba. Şimdi tavukları açacağız arkadaşlar. Geçelim oraya. Kar olduğundan arkadaşlar çıkmıyorlar pek. Şimdi falan. Sen onu ben şimdi alayım. Bunlar böyle arkadaşlar. Çıkmıyorlar dışarı. <laughs> Niye çıkmıyorsunuz siz? Niye çıkmıyorsunuz? Ha? Niye çıkmıyorsun? Yerim ben seni. Üşüdünüz mü hemen? Kar güzel olur. En azından. Heh. İçeri şu an karanlıktır. Gözüküyor tamam. Burası gözüküyor. Lambamızı yakalım. Yemler falan. Yumurta var mı acaba? Ona bakalım. Yumurtamız bir tane burada var. Başka yok galiba. Yumurtlamıyorlar arkadaşlar. Yumurta alamıyoruz. Yani neden yumurtlamıyorlar bilmiyorum. Ne ki kuşlara bakacağız. Birazdan gideriz oraya da. Kuşların yavruları da çıkmış olması lazım. Kara geçmiyor arkadaşlar. Toprakta köşede duruyorlar. <laughs> Yerim. Şimdi kuşlara geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kuşların orada devam edelim. Şimdi geldik arkadaşlar kuşların oraya. Ben açıyorum. Geldik buraya. Kuşların yanına. Aha, sürpriz bir şey buldum. Yumurtlamışlar buraya. Bak sen, kim hangisi yumurtladı acaba? Yere yumurtlamışlar. Yani beyazgil yumurtlamış. Diğer yavrularımız büyümüşler. Bakın arkadaşlar, bu sonradan çıkarttığımız yavru. Bir de şu. Aha, ana, maşallah. Bir ölmüş mü ne? Arkadaşlar görüyorsunuz yavruyu. Bir tane kalmış. Diğeri ölmüş. Orada. Orada atarız. Şimdi beyazgilin yavrusu. Ha, bu da daha yumurtada beyaz ve saraylı arkadaşlar.
Kuşlarımız da böyle oraya geldiler, korkudan kaçtılar. Başka yumurtlayan var mı acaba bakalım. Burada da yok arkadaşlar yumurta. Yukarı yumurtlamıyor, aşağı yumurtluyorlar. Üçü hatta atmışmış şuraya da kalpaklıyla şey. Bunlar kalpaklıyla Kası beyazın yavrusu. Şuraya kalpaklının yavrusu. Biri bu. Kalpaklı çıkmadı arkadaşlar ama onun renginde bir ayarında kuş çıktı. Erkek galiba o, diğeri dişi. Beyaz ve sarayın yavrusu çıkmıştı. Büyütemediler arkadaşlar. Sonra işte Arap'la bizim Arap'la saray şey bizim dişinin yavrusu da orada arkadaşlar. Galiba onun rengi de bunlar gibi güzel bir rengi alacak galiba, aynen. Aynı şunun gibi olacak arkadaşlar galiba. Yeni çıkarttığımız yavru gibi olacak. Bilmiyorum. Böyle arkadaşlar durumları, kısa bir video olsun dedim. Köye geldik işte yemlerini falan koymaya. Bu videonun da sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.